Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili iddiaları vardı biliyorsunuz Sedat Peker'in ve geçmişte o videoları da hatırlayacaksınız. O sözleri de hatırlayacaksınız. Muhalefet bunu yükleniyor ve diyor ki Sedat Peker'in kaçmasında Süleyman Soylu'nun rolü ne? Kaçtı mı? Kaçırıldı mı? Veya soru şu: bir gün önce, kaçmadan bir gün önce Süleyman Soylu'nun odasında Sezgin Baran Korkmaz'ın ne işi vardı? 4 Aralık 2020'de görüştü Süleyman Soylu'yla, 5 Aralık 2020'de ülkeyi terk etti. Ardından da mallarına el kondu. Buna ne diyorsunuz diyor muhalefet cephesi. Adalet Bakanı'nın verdiği cevap. Yetki ve görevimi aşan konular. Cevap veremem. <laughs> Adalet Bakanı adamın verebilecek cevabı yok ki buna. Yani Sezgin Baran Korkmaz diye bir adam Amerika tarafından aranıyor. Ve kimin yetkisinde tabii de ya o da aklımızda dalga geçiyor da Amerika tarafından aranan adam Resul Haloğlu tarafından, şu anda organize suçlarda önemli bir isim kendisi. Olayı özetleyeyim o zaman size bir dakika. 2020 yılında Sezgin Baran Korkmaz Amerika tarafından aranıyor. O zaman Türkiye'de Sezgin Baran Korkmaz ve Resul Haloğlu denilen kişi şu anda önemli bir isim emniyette, İçişlerinde ve geçtiğimiz günlerde Birleşik Arap Emirlikleri'ne Soylu ile birlikte giden kişiden bahsediyoruz. Resul Haloğlu. O Sezgin Baran Korkmaz'ı arıyor. 2020 yılında diyor ki bir gün sonra gel Sayın Bakan odasında buluşalım. Süleyman Soylu. Sedat Peker'in açıklamaları, iddiası bu yönde. Hatta bunu daha sonra detaylı bir şekilde de İsmail Saymaz da yazmıştı. O videoları izleyebilirsiniz Sedat Peker'in. Ve 5 Aralık 2020'de Sezgin Baran Korkmaz bir odada, kimin odasında bildiğimiz kadarıyla iddiaya göre Süleyman Soylu'nun odasında, İçişleri Bakanı'nın odasında aranan adam. <laughs> Sonra orada Resul Haloğlu diye emniyet yetkilisi ve diyor ki uyarıyor Süleyman Soylu. Arada iddia konuşma da şu: hakkında tahkikat var, yurt dışına çık, yukarının haberi var. Yukarı dediği herhalde Erdoğan'dan bahsediyor. Yani yukarının haberi var dedi. Başka neresi olabilir ki? Bu parayı da sil, sorun çıkacak diyor ve 5 Aralık'ta adam pılıyı pırtıyı topluyor. Sezgin Baran Korkmaz kaçıyor. Şimdi ortada bir 45 milyon dolardan bahsediliyor. Ki bu olayın içerisinde kimler yok? Bak Süleyman Soylu'nun adı geçiyor. Resul Haloğlu var iddialar içerisinde. İnan Kıraç, Kıraç'a Holding. Koç ailesinin damadı İnan Kıraç 45 milyon dolar o paradan bahsediliyor. Yani silinmesi gereken para o. <laughs> Yani Yiğit Bulut'un ismi geçiyor böyle iddianın içerisinde. İsmail Saymaz'ın yazılarını okursanız göreceksiniz. Ve böyle bir girift ilişkiler topluluğu. Bu soru bakana soruluyor. Bakan da diyor ki yetki ve görevimi aşan konular bunlar diyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? O bütçe görüşmeleri sırasında herhalde bugün yarın Süleyman Soylu da o kürsüye gelecek.
Ve Süleyman Soylu'ya muhalefet cephesi öyle bir yüklenecek ki ve o Sedat Peker'in ifşalarını öyle bir Süleyman Soylu'nun yüzüne vuracaklar ki çok gergin bir toplantı olacak. Bunu bir tarafa yazın. Süleyman Soylu'nun bütçe görüşmelerinde kürsüye çıktığı, bugün yarın ne zaman çıkacaksa öyle sert tartışmaların olduğu bir an olacak ki o ve Sedat Peker'in birçok açıklamasından dolayı belki de Süleyman Soylu sinirlenip o kürsüyü terk edecek. Sert tartışmaların yaşanacağı bir günden bahsediyorum. Ne zaman çıkacağını bilmiyorum ama bugün yarın çıkacaktır diye tahmin ediyorum.